Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün ZA serimizde mid lane'de Sylas oynuyoruz. Bildiğiniz gibi ZA serisinde bizim bir lanetimiz var. Maç kazanamıyoruz. Umarım <laughs> maç diğerlerine benzemez. Hemen ben oyun başlamadan Sylas'ın pasifinden bahsedeyim size. Sylas yetenek kullandıktan sonra düz vuruşu alan hasarlı ve büyü hasarı veren bir düz vuruşa dönüşür. Yani güçlenir ve gerçekten iyi miktarda vurur. %125'te saldırı hızı kazanır. Q'su şöyle bir alanda iki tane zincirle yere vurur ve yerde vurduğu noktada bir patlama gerçekleşir. Yaklaşık bir saniye sonra falan. W'sundan bahsediyorduk Sylas'ın. Sylas'ın W'sunda arkadaşlar adamın canı ne kadar azsa o kadar fazla can çekersiniz. Yani bildiğim kadarıyla %40 yanlış hatırlamıyorsam şöyle bakayım. Aynen %40'ın altındaysa adamın canı veya sizin canınız. Sizin canınız %40'ın altındaysa daha fazla can çekersiniz. Adamın canı %40'ın altındaysa daha fazla hasar vurursunuz. Böyle anlatayım. Daha doğru olacak. Biz çok fena dayak yiyoruz lane'de. Onu bir çözmemiz lazım ya. Salak salak oynamayı bırakıp. Hayaleti var ya, buna zor kesmemiz. Tamam, güzel.
Gayet iyi, gayet iyi.
Güzel. Ignite'ı mı yok?
Burada onun interneti vardır ya.
Güzel. Arındırımızı unuttu. O Ignite'ı kesebileceğini zannetti. Tamam, güzel. İlk kill'imizi aldık buradan.
Oho.
Öldük. <laughs> Tahmin ediyordum geleceğini de. Farm kötü kaldı, ona üzülüyorum. Şuraya şunu alalım. Bir tane karamühür alacağım bu arada. Bir tane de şu pottan alacağım, gideceğim. İyi, Graves'imiz bayağı fed oldu. Bu iyi haber. Kötü değil yani. Shaco'nun Ignite yok, onu söyleyelim. E'sinden bahsedeyim ben bu arada lane'e yürürken Sylas'ın. E'si şöyle bir alanda ileri doğru atılır ve ikinci defa E'ye bastığınız zaman adama doğru bir zincir fırlatır. Eğer bu rakibi tutarsa hasar vurursunuz ve yanına doğru ışınlarsınız. Yanına doğru gidersiniz rakibin. Ultisi de en güçlü yeteneği, en garip yeteneği, hatta oyundaki en belki ilginç yeteneklerden biri. Aynı Viego gibi. Hayda. Nefret ediyorum Zoe'den ya. Onu vurabilseydim iyiydi. Ben bunu keseceğim birazdan diyeceğim de 6 level oldu. İşin kötüsü işte Sylas'ın ultisinden bahsediyorduk. Sylas karşıdaki rakibin ultisini çalar arkadaşlar ve
Gördüm gördüm.
of, son anda, son anda az kalsın ölüyorduk. Ben yine öleceğim burada değil mi ya? Gerçi bu sefer W'm olacak inşallah. Bayağı iyi oldu. Şeyde biraz kötü durumdayız. Farmda biraz kötü durumdayız. Ama onu da toparlar, sıkıntı değil yani. Şunu alabiliyor muyuz? Bunu da bu itemi bekleyeceğim, alacağım. Çok skill kullanmam gerekiyor lane'de. Biraz mana iyi olabilir bizim için. Evet, son kez <laughs> söylüyorum arkadaşlar. Sylas'ın ultisinden bahsedeceğim. Farkındaysanız bütün ultilerden bahsederken araya bir şeyler giriyor. Sylas'ın ultisi karşı rakibin ultisini çalar. Ve onun ultisinin cooldown'a kadar cooldown'a girer.
Hemen hemen. Ve bunun tabii ki belli bir kullanma süresi var. Sonsuza kadar durmuyor üstünüzde. Mesela Teemo'nun ultisini çaldınız, mantar atmadınız diyelim ki. Belli bir süre sonra bu ulti kayboluyor ve bekleme süresine giriyor. Döndüğü zaman yeniden bu ultiyi kullanabiliyorsunuz. Ve de şöyle de bir şey var. Rakibin ultisini çaldıktan sonra belli bir süre aynı rakibin ultisini çalamıyorsunuz. Benim aslında sağa sola gidip bir yerden bir ulti çalmam gerekiyor. Çünkü bu adamın ultisi hiçbir alta yaramıyor. Shaco gelse de onunkini çalsam bari. Bota gideyim, eşin ultisini çalayım. Nasıl fikir?
Uzun.
Bence güzel.
Ben de yürüyeceğim oraya doğru şimdi çünkü.
Tam ping attı, çıktılar.
O ne?
Tamam. Shaco'nun ultisini çaldım. Arındırma, bir şey yapamaz. Arındırım var hala. Shaco'nun üstüme atlamasını bekliyorum. Güzel. Çok güzel be. İyi baitledik. Güzel güzel, buraya çok tatlı oynadık. İyi de iki tane killimizi aldık oradan tertemiz. Dediğim gibi Graves'imiz bayağı fed oluyor. Bizim için yeterli. Biz zaten her türlü farmdan falan bir şekilde kasacağız. O da kasacak tabii de. Onun fed olması daha önemli bence Sylas'tansa. Sadece dediğim gibi bir tık farmımız sıkıntı.
Bak buraya doğru bir ince gelme ihtimali. Aha.
Gelirim tabii kardeşim. Ayıp ediyorum. Ama orası bayağı kalabalık gibi sanki. Ben gelene kadar.
Bir şeyler çok değişti. Yani bu gerek benim yüzümden oldu. Ben oraya niye girdim ki?
Güzel. Olsun, ben bunu tekledim. Buradan da çıktım. Shaco buralarda da ona baitlemeye çalışıyor aklımca bu.
Bunu bak şakayı görüyorum.
Gayet iyi. Nerede? Gördüm.
Ben mi geldim?
5 ultisi var. Flash'ım var. Şuraya totem atmış olabilir Ege.
Aa, orada bir şey var.
Şöyle, bu arada ayağa çabuk girdim ama Zoe olduğu için ayağa çabuk girdim. Daha yakıncı bir rakip olsaydı eğer ayağa çabuk değil de yenilmezi tercih ederdim arkadaşlar. Yenilmez de bayağı OP oluyor açıkçası. Bunlar botta nasıl ölüp duruyorlar ya? Seraphine Pyke ne abi? Vay arkadaş.
Nasıl oldu? Oraya bak attım. Bak arkamdan eş de geliyor.
Of of. Çok iyiydi be. Çok iyiydi be. Sen al oradan plate ya. Ben bayağı fed oldum zaten. Eline sağlık kardeşim. İyi oyundu. Bu aldığımız 3 kill işte bizi bayağı bayağı iyi bir duruma getirecek. Kullan ayakkabısı alacağım. Bir tane de şunu alalım ya. Shaco ultisi bu arada ne kadar çok iş yapıyor Sylas'ta görüyorsunuz arkadaşlar. Çünkü AP kastığımız için ultiyle beraber ultiyi patlatırlarsa eğer iyi miktarda hasar vuruyor. Gerçekten iyi miktarda hasar vuruyor. Ayrıca Ashe ultisi de çok iyi iş yapacak. Team 12'de fena değil yani. O kadar iyi değil. Senin oynayacağın oyuna tüküreyim ben ya. Bizim Seraphine bayağı leş. İyi, Aatrox fena değil. Ne yapıyorsun abi?
Ne yapıyorsun gerizekalı herif? Ya Allah belanı versin. Ne yapıyorsun ya? Gider misin? Aa, Yaşar ultisi falan vardır ha. Yaşar dikkat. Herif mide gelmese her şey o kadar güzeldi ki. Benim şu eş ultisine ya da şaka ultisine saç çalmam lazım bir şekilde. O tuttu mu o ulti ona? Ejder'e gitsene Yaşar, Ejder'e. Aç onu, aç onu öyle git. Aç onu öyle git. Çok iyi be. Ah be. Kesemedim. Kötü oynadım buraya. Kesebilirdim onu ya. Ne bana soru işareti yapıyorsun? Eşşoğlu eşek. Bir hareket yapıyorsak bildiğimiz vardır. Çok güzel ejder de aldık. Bayağı temiz oldu. Bayağı bayağı temiz oldu. Ben şuradan Zhonya'ya gideceğim ya. Ya da şuna mı gitsem acaba? Buna gideceğim buna ya. Zhonya'dan önce. Bayağı cooldown veriyor bu item. Bayağı bir iyi olacak yani. Güzel, Aatrox'un durumu bayağı iyi. Benim durumum bayağı iyi. Senin durumun bayağı iyi. Bu arada gördünüz az önce arkadaşlar. Eş ultisi ne kadar çok iş yaptı. Şevak ultisi ne kadar çok iş yaptı. Bayağı OP yani. Bir de düşünün karşıda kartuş olduğunu vesaire düşünün yani.
Kartuş, Brand, Swain.
Aynen öyle. Bunlar çok çok daha güçlü ultiler. Teleportum yok orada, dikkatli olun. Ben Mece'yi alsam mıydım acaba ya? Karamürüm var 10 yüklü.
Önce bilmiyorum da.
Çıkabiliyor musunuz oradan?
Ya ben
Ben şuradan şu kuleyi alsam ne olur?
herkes oldu ki.
Bu arada skill'leri attıktan sonra düz vuruşlarınız gördüğünüz gibi kuleye fazladan vuruyor arkadaşlar. Bu da önemli aslında. Güzel, buraya da pushladık, çıkıyorum. Şurada blue falan var mı acaba ya? Yok. Güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Böyle oldu.
O Zoe bu arada kötü oynamıyor ya.
Ben attım ama.
Sen bayağı darladın o çocuğu, ondan bu durumda. Bakma yani.
Bunu keseriz aslında da. Bunun ultisini atması lazım.
Ben koşuyorum bir de doğru ama biraz geç geleceğim. Helal, helal oğlum.
Can var gerçi bu adamda ama. Bak.
Senin atacağın ultiye tüküreyim ben ya.
Oğlum burada niye ulti atmadı bir türlü?
Çok kötü oynuyor çocuk ya. Ben bir tane pembe totem alalım. Böyle cebinizde çok item alacak para yoksa arkadaşlar mutlaka pembe totem alın. Yani varsa bile hatta alın da mümkün olduğunca paranız artıyorsa. Pembe totem bayağı önemli bir eşya aslında oyunda. Çok kıymeti bilinmese de. Yani yüksek elolarda biliniyor da tabii ki düşük elolar için söylüyorum. Oyundaki en önemli şeylerden biri görüş çünkü. Bunu çok net bir biçimde belirtebilirim yani.
Bunun redimi falan almam lazım. Yani.
Al al.
Bir şey oluyor orada.
Ah be, düz vuruş atamadım. Çok güzel düşünmüştüm halbuki. Tüh. Şurada bir mantara çarpmadınız mı cidden ya?
Olmuyor.
İşte 50 tane mantar koyduk be kardeşim buraya.
Hı hı. Zoe'ye mi?
Çok güzel. Lan o ben de o diye düşündüm biliyor musun? Arkadaki diye düşündüm. Ah be! O itemi atması kesmiştim, onu da kö dönmüştü. Bizim Aatrox ne öldü la? Aa. Oğlum kule altına niye girdim manyak herif?
Doğru diyor. Çok gaza geldim.
<laughs> Ejder 15 saniye. Kesmiştim o şakoyu ya. My bad.
Biz niye bu dakikada oralara girdik ki zaten? <laughs>
Bakın ne bileyim ya, ben de gaza geldim. Vuruyor bayağı açar. Bu arada bizim Pyke'la Seraphine hiçbir altı yaramıyor, farkında mısın? 3 kişi oynuyoruz oyunu.
Evet, üç kişi olmuyor sonra farkındayım. Ben Seraph'in kocamandı. Bir ekranın yarısını ulti atıyor. Onun için ilk olmamış bırak merak et.
İlginç bir tercih.
Sonunda olmayacak gibi zaten.
Aga kurt kesiyor herif ya. Ölecek bak şimdi orada gidip. Alamayacaklar ki neye gidiyorlar boşa. Şu anda flash'ı var onun, boşa zorluyor.
Mütecik girse şuraya belki bir şeyler değişir de.
Ah be, çok kötü oynadım. Şunu kesin la. Ha?
Hı.
Abi eş ne kansersin ya.
Yiyecek bunu buradan.
Oğlum bu eş ne kanser bir şeyi. Şunu kesin la. Tanklıyorum. Ha, ben tanklamıyormuşum zaten. Oğlum sürekli W atıyor lan. Gerçi ben de oynuyordum bir ara onu da. Gerçekten inanılmaz derecede kanser oluyor.
Beş.
Güzel. Şundan bir tane biraz daha şuralara mantar atalım. Çimene girme, çimene girme aynen. Bizde varsa bizde de var kardeşim.
Çocuklar
Daha üstümüze koşma o şekilde, ağzına tükürüm öyle işte. Tuğlu seni. Yaşa Blue'yu alabilir miyim kardeşim?
Tabii tabii. Ama adam öldü galiba.
Allah rahmet eylesin.
O ölüyor.
Çok yapacak bir şey yok.
Bir kere daha birini
Tercih bu yöndeyse yani ona diyecek bir şeyimiz yok kardeşim maalesef ki. Ben şuraya girip bir şey denemek istiyorum.
buralara bir bakalım.
Shaco gidiyor. Red'ini alacağım Shaco'nun. Ya da sen de alabilirsin gelip.
Oğlum W'm kaç saniye? Allah belanı versin. Ben base atayım yürümeden <laughs> öleceğim yoksa biliyor musun? Ha gerçi red gelmiş, bu da can dolduruyor. Gel gel. Play açabiliriz belki. Neyle açacağız ki? Oğlum bizim ADC'miz yok.
Ben varım.
Sen yakından vuruyorsun. Çok, çok uzaktan vurmuyorsun ki.
Yani sen bizi ADC'den saymıyor musun?
Baron alabilirdik bu süre zarfında. Bir bok yapmadık.
Evet. Ne yapıyorsun? Gel. Gel aşağı doğru gel. Nasıl oldu lan?
Selamun aleyküm.
Durdu lan.
<laughs> Ulti tutturdu onu dedi değil mi? <laughs> Allah seni inandırsın, ben de şaşırdım. Şu barona gidemez miyiz?
Gideriz.
Yalnız bu Sylas performansımız neymiş bizim böyle ya? Ben bir de oğlum toplasan 10 kere oynamamışımdır ha şampiyonu. Ama güçlü çar ya. Gerçekten güçlü çar.
Sylas mı diyorsun ya maşallah ya.
Allah güçlü çar, yalan değil yani. Allah'ın cezası. Ben şuralara mantarlamıştım. Mantarlar bitmiş mi? Bitmiş. Aynen Baron 35 kişi var, bana vur. Orada Aatrox var, bana vur kardeşim. Şaka bunu çalar mı sizce? Hemen yorumlara yazın şu anda arkadaşlar. Yaşar bunu çaldırdı mı? Vallahi evet diyecektim de. Oğlum Shaco'nun ultisini çalamadım ben. Shaco'nun ultisini çalamadım ben. Shaco'nun kopyasını atınca ultisini çalamıyor musun? Şu anda onu anladım.
Vallahi çaldırdım. Oldu elde.
<laughs> Ben biliyordum zaten, <laughs> merak etme. Yemin ediyorum bak biliyordum. Diyecektim çaldıracak diye de adam bir anda girince konuşamadım o anda.
Ben de. Deme. O sihirli sözcüğü kullanma diyecektim sana.
Ejder. Şu ejderi alak da bari. Oğlum ben 3600 gold'um olmuşum. Ben Rabadon bitireyim de ne yapayım Yaşar?
Sat doğru bitirme arabadan.
Zaten hayvan gibi cooldown'um var. Bir anda Mejai'yi çekmem yok mu peki?
Arabadan mı alacağım mı mi? İkisini de aynı anda mı?
Rabadon bitirdim ya.
Önce de daha mantıklı.
Mejai'yi Zhonya yapacaktım ya da Rabadon bitirecektim. Serap'in öldü. Allah rahmet eylesin kardeşim benim. Arındırım var. Flash'ım yok ama baya baya güçlüyüm. Kaç saniyede bir geliyor W'm? 3 saniyede bir W'm geliyor. Allah'tan başka kimseden korkumuz yok şu anda. İstiyorsan gel Kaysa, senin tercihin kardeşim. İstiyorsan gel, senin tercihin demiştim. Sen ölmeyi tercih ettin. Kendin bilirsin. Ben oyunu bitiriyorum kardeşim bu arada. Müsaaden varsa eğer Yaşar'cığım.
Bitir bitir ben de geliyor. Ama gelmiyormuş. Eş burada.
Tamam bitti o zaman oyun.
Yaş gözükmüyor. Ben geliyorum oraya doğru. Bilmiyorum. Şuradan şey gibi.
Aga burada.
Geliyorum ama 20 saniye var ultime.
Ah W'mu atabilsem var ya belki bir şeyler yapardım. Ya ölürdüm yine muhtemelen de bir kişi falan çıkartırdım aradan, çok fena tek atıyorum çünkü. Shaco'nun doğduğunu hiç düşünmedim, takip edemedim. Neyse olsun, bütün kuleleri aldık da Teemo da sonradan kuleleri alıyor. Umarım Pyke denen... Aa eyvah! Aga Pyke'ın az önce oynayışını görsen. Ya videoyu izlediğin zaman görürsün, tamam mı? Dakika 28,5 suları. Mutlaka izle videoyu. Gör yani. Gör, mutlaka gör bunu.
Yok diyorsun.
Bunu görmemen çok büyük bir kayıp olur senin için gerçekten. Adam şu şeyin ilk kulesinden beri pushluyor ve kule aldı. Gerçekten hiç kimse dönüp gitmedi anasını satayım adama. Vay anasını avradını be kardeşim ya.
Doğru.
Aga seni red'i çalmışlar bu arada ya. Aga bunlar Zoe'ye kill falan veriyorlar ya. Şu Zoe kill alıyor ya.
Osman'ı çalmışlar. Bir dakika. Nasıl?
Allah rahmet eylesin kardeşim.
Zoe mi çalmış?
Aynen aga Zoe çalmış, Zoe'den aldım ben ama merak etme. Yok oralar mantarsızdı, merak etme onun için diyorsun. Aga bu ne yapıyor? Aga böyle bir oynayış mı var oğlum?
Mide çağırıyorsun, mide geliyoruz. <laughs> Nereye gidiyorsun?
Kes şu herifi ya, böyle bir oynayış mı var ya? Allah Allah. Flash Word müydü buna bilmiyorum da ama benim eş ultisi çalmam lazım bir şekilde. Şöyle bir görüş yok mu ya? Evet hadi bakalım yaklaşın <laughs> şimdi. Yiyen varsa yaklaşsın bakayım. Ben şu ultiyi bir atam. Evet.
Burak. Burak.
Efendim kardeşim. Oğlum benim ultim nereye gitti?
Lütfen.
Aa!
Kapı çalıyor.
Aga baga girmiş herhalde.
Kapı. Kapı çal.
Aga benim ulti baga girmiş. Oğlum eş ultisi vardı ne güzel gitti ya.
Al sana şu.
Zonya Zonya lütfen Zonya basayım. Of of. Ah bunu kesemedim. Yoksa hani istemiyorlarsa boşu oynamayalım demek istiyorum. Anladın mı demek istediğim şey? Hani yok ben ya oynamayacağım kardeşim diyorsanız ya boş ver ya ne oynuyorsun zaten. Ya yok ben oynayacağım diyorsanız tabii ki sizin özgür iradeniz. Şuraya. Sen gerizekalı mısın? Aga duvardan niye atmadı E'sini? Şu top wave'i tutmaya gidiyorum ya. 5 kişi midde toplansak bu arada oyunu kazanacağız ha. Geliyorum aslanlarım, dayanın. Eyvah Aatrox öldü. Yürü ya gel. Ay ananı avradını. Şako öldürüyor aga bizimkini arkada. Öldü çocuk.
Evet.
Eş ultisi yok. Ya soru işareti nasıl? Tövbe estağfurullah şimdi.
Kim kaldık?
Aptal herif ya.
Aha.
Güzel. Play 5 please.
Böyle baksam.
Bak öldü. Oğlum çocuğun tasmasını bıraktığımız anda ölüyor, farkında mısın? Baron gidecek bu arada, sen dikkat et orada. Yaşar. Yoksa yapacak mısın bunu?
Bugün maalesef.
Şuna şuna. Abi Allah belanı versin, gerizekalı mısın Aatrox ya? Oğlum siz ne kadar kötü oynuyorsunuz ya. La herif önüme geçmedi la. Pyke'ın oynayışı abi yapma Aatrox, sen yapma kardeşim var lütfen ya. Please. Vay. Abi delireceğim ya.
Mavi yanıyor şu anda.
Oğlum herif çok kötü oynuyor ya ama. Abi herif oynayışa bakar mısın Allah aşkına? <gasps> Abi yok, ben bir şey yapamıyorum ya. Ya adam
Ben de. Ben de bir şey yapamadım.
<laughs> yine lanet üstümüzde, Allah kahretsin. Yine kaybettik maçı ya. Ama abi şu adamları nasıl taşıyabilirsin ki şu ikisini?
Çok yalnız kaldık ya böyle bir olay var.
Hevesim kalmıyor ki bir yerden sonra yani zaten. Şu iki salağı nasıl taşıyabilirsin ya? Aa. Nerede gitti biliyor musun oyun?
Öyle kaldık.
Şuraya gitmediler ya. Hiçbiriniz base atıp şuraya tutmaya gitmediniz ya anasını satayım ben şuradan kuleler alırken. Orada bitti oyun. Ve sürekli eksik fight yaptık biz.
Evet.
Bak gitti ona flash at. Oğlum Teemo'yu kessen ne olacak? Gerizekalı mısın sen ya? Arkadaşlar bundan sonra söz za maçların hepsini kaybedeceğiz diye bir şey söylemiştim içimden. Bugün de bu sebeple bütün za maçlarımızı kaybettik. Ama olsun, problem mi? Tabii ki değil. Zaten normal oyun. Hiç problem değil. Ama yani şu iki adam hasarlarına da bakalım.
Hepsi.
Yani 7K'ya 5K. Acaba bu bizim Celalettin diye bir arkadaş, onun yan hesabı mı? Bu da Eren. Allah Allah.
Buradan pencereye göz kırpıyoruz.
<laughs>
İsrail bundan sonra seni tekrardan beklemiyordum. Soruna davet ediyoruz.
Neyse, yapacak bir şey yok. Elimizden geleni yaptık ama olacak olan buydu yani zaten.
Aynen.
Şu iki adam dediğim gibi taşımanın imkanı yok. Elimize sağlık. Ben Sylas'ın ne kadar güçlü olduğunu size göstermiş oldum. Özellikle cooldown kasan bir Sylas'ın %47 cooldown'umuz vardı. Mavi hariç. Mavi ile beraber %50 yaşıyordu ve vurduğumuzu gerçekten acıtıyorduk, tek atıyorduk diyebiliriz. Elimize kolumuza sağlık. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Everybody get your fucking hands up.